Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de
Çok erken kahvaltı yaptık.
çok erken kahvaltı yaptık. Bugün de böyle yapalım dedik arkadaşlar. Kahvaltı biçime, öğlen yemeği yiyoruz arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Buyurun gelin çay kahve içelim. Yemek yiyelim. Bütün takipçilerime selamlar olsun buradan. Herkese selam. Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Neyle meşgulsünüz? Ne yaparsınız? İş durumları nasıl arkadaşlar oralarda? Beni soracak olursanız arkadaşlar. Ben çalışamıyorum arkadaşlar. Nefes darlığından dolayı çalışamıyorum. Onun için evde evde annemin yanında kalıyorum. Bir yere gitmiyorum. Denk gelirse buralarda işe gidiyorum. Gitmediği günlerde yatıyorum arkadaşlar. Böyle işte. Şimdilik videomuzu burada keserek hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Herkese selamlar olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Annem pilavı pişirmiş bugün.
Akşam yemeği yiyip çarşıya gideceğim. İlave çağırdı arkadaşlar. Bir uğrayayım geleyim. Şimdilik videomuza burada son vererek tekrardan görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Videomda kalın. Takiplere, beğenilere basalım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.